Gelin Yunan Anayasası'na bakalım. Neden Yunan adayı kazandı? Yunan Anayasası'nı Türkiye Anayasası ile karşılaştıralım. Küçük Yunanistan neden Türkiye'ye karşı galip geliyor? İşte Yunan Anayasası, madde 3, kilise-devlet ilişkileri. Anayasayı açtığınızda madde 3'te şunu görüyorsunuz. Yunanistan'daki hakim din, Doğu Ortodoks Hristiyan Kilisesidir. Yani Yunanistan bir Ortodoks Hristiyan Devletidir deniliyor. Yunan Ortodoks Kilisesi, Hz. İsa'yı lider olarak tanır ve inançta birleşiktir. Konstantinopolis'teki büyük kiliseyle ayrılmaz bir bağ içindedir. Yani Yunanistan, İstanbul'u tanımıyor, Konstantinopolis diyor ve Konstantinopolis'teki kilisenin dünyayı yönettiğini düşünüyor. Ve dünyadaki diğer Ortodoks kiliselerle aynı inancı paylaşır. Yunanistan, Avrupa Birliği üyesi bir ülke. Türkiye'nin de AB üyesi olması gerekiyor gerekiyor değil mi? O zaman Yunan anayasasını kopyalamalı, benzer bir madde koymalı ki Avrupa kabul etsin. Ama bakalım Türkiye anayasasının ikinci maddesi 1980 askeri darbesiyle yazılan anayasa nasıl? Türkiye layık, sosyal bir devlettir ve insan haklarına saygılıdır. Atatürk milliyetçiliğine bağlıdır. Eğer bu madde Yunan anayasasındaki gibi değiştirilseydi şöyle olurdu. Türkiye'deki hakim din İslam'dır. Sünni Müslümanların inancıdır. Türkiye, Şeyhül İslam'ı devletin temsilcisi ve lideri olarak tanır ve La ilahe illallah Muhammedun Rasulullah şahitliğini yaparız. Türkiye'deki İslam kurumu ya da diyanet işleri dünyadaki tüm Müslümanlarla ayrılmaz bir bağ içindedir. Eğer Türkiye bu maddeyi kopyalasaydı ne olurdu? Şimdi soruyorum. Layıklık diye başımızı şişirenler neden okullarda bu Yunanistan anayasasındaki bu maddeyi öğretmiyorlar? Türk okullarında çocuklara eğitim kitaplarının yalan olduğunu, sahte olduğunu söylüyoruz. Layıklığı ilerleme için aldık dediler. Peki laiklik nerede? Yunanistan diyor ki ben laik değilim, Hristiyanım. Avrupa'daki tüm ülkeler bayraklarına haç koydu. İngiltere bayrağına haç koydu. İngiltere'nin papası yani kralı. Çünkü İngiltere kilisesi ayrı bir kilise. Fransa laik Fransa bile Macron çıktı ve dedi ki Fransa katolik bir devlettir. Layıklık nerede? Avrupa'yı ilerlemenin sembolü olarak taklit ediyoruz. Kadınların kıyafetlerini, içkiyi taklit ettik. Hadi Avrupa'yı anayasada da taklit edelim. Hayır, çünkü İslam var. Bir ülkenin anayasasında insan haklarına saygı yazıyorsa, insan haklarını kimin yazdığını bilin bakalım. Anayasada insan hakları kelimesi varsa, bil ki devlet işgal altında. Neden? Çünkü yasama bakımından seni yabancı bir kaynağa yönlendiriyor. Burada denmiyor ki İslam'da belirtilen insan hakları. Hayır böyle demiyor. Nerede belirtilen insan hakları? Birleşmiş Milletler'de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde, Paris İnsan Hakları Sözleşmesi'nde. Yani yabancı bir kaynak bizim referansımız. Türk Müslüman halkı eksik mi? Selçuklu devletini, Mısır'da Memlükleri kuran, Osmanlı devletini kuran bu halk Balkanları korudu. Müslümanlar Hristiyanlar, Ortodokslar, Yahudiler, farklı dinler, Şam'daki tüm çeşitlilik. Bu devlet tüm mezhepler ve ırklar arasında 620 yıl barışı sağladı. Biz insan haklarını Katolik Hristiyan Fransa'dan mı öğreneceğiz? 50 yıl önce Fransa %100 Katolikti. Ne Müslüman ne Ortodoks ne Protestan vardı. Şaşırtıcı olan, üstat olan biziz lakin onların ayakları dibinde oturuyoruz. Türkiye ne zaman seçimlerde galip gelecek? Yunan anayasasındaki gibi bir madde yazdığında.